Jean-Paul Sartre'ın burjuva bir ailenin tek çocuğu olarak burjuvazi hayatı boyunca hiç evlenmediğini, bir deniz subayı olan Humman'dan ölen babasını hiç tanımadığını, eğitimiyle bizzat büyük babasının ilgilendiğini, geçirdiği hastalık neticesinde bir gözünün şaşı kalınca iyi göremediğini, oyun yaşındaki bir çocukken evde kendini kitaplarla dolu bir odaya kapattığını, Fransa'nın en saygın liselerinden mezun olduktan sonra felsefe okuluna gittiğini, Simone de Beauvoir'da felsefe okulunda tanıştıklarını, Sartre'ın okulu birincilikle, Beauvoir'ın da ikincilikle bitirdiğini ve hayatları boyunca birbirlerini hiç bırakmayarak sevgili olduklarını, eğitmenlik yaptığı yıllarda gittiği kafelerdeki gözlemlere dayanan ve günlük şeklindeki ilk romanı Bunaltı'yı yazdığını, İkinci Dünya Savaşı'nda Fransa ordusuyla Almanlara karşı savaşırken esir düştüğünü, dokuz aylık esaret hayatı ve savaş yıllarının Varlık ve Hiçlik adlı felsefe kitabı ile Sinekler ve Çıkış Yok adlı oyunları için ilham kaynağı olduğunu, Küba'ya giderek Fidel Castro ve Che Guevara ile tanıştığını, varoluşçuluk olarak bilinen felsefi akımın ana figürü olarak ün kazandığını, ben eserimi yaratırken yeterince ödül aldım. Ödül tanınma peşinde olan amatörler için güzeldir. Ben yaşlıyım ve yeterince keyif yaşadım diyerek bin dokuz yüz altmış dört yılında layık görüldüğü Nobel Edebiyat Ödülünü reddettiğini, Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülen Sözcükler kitabının tek otobiyografik eseri olduğunu, çocukken bir yapıt olarak ortaya çıkarmak ve meşhur olmak gibi iki tutkusundan bahsettiğini, on beş Nisan bin dokuz yüz seksen günü akciğer ödeminden öldüğünde bunları fazlasıyla gerçekleştirdiğini biliyor muydunuz? Hayat üç bölümdür. Dünyayı değiştireceğini sandığın, dünyanın değişmeyeceğine inandığın ve dünyanın seni değiştirdiğine emin olduğun. Jean Paul Sartre.